Yaşlanmayla beraber e, ağız içinde bulunan tat reseptörlerinde, tat tomurcuklarında e, azalma ortaya çıkmaktadır ve kişinin e, tat algılayışı değişmektedir. Örneğin ileri yaşlarda e, altmış yetmiş yaş sonrasında kişinin e, normalde e, tat reseptörlerinin üç bölü ikisi e, ancak yer almaktadır. E, Bazı kayıplar ortaya çıkabilmektedir. E, Kişinin tatlı ve tuzlu e, res, e, algılama e, reseptörleri yaşlılıkla biraz daha azalmaktadır. Yalnız acı ve ekşi e, seviyelerinde bir azalma henüz tespit edilmemiştir. Bunun dışında e, yaşlılıkta aynı zamanda midenin boşalma hızı yavaşlamaktadır. Bu nedenle kişi normalde eskiden elli dakikada eğer acıkıyorsa ya da besin mideyi elli dakikada terk ediyorsa bu iki katı süreye çıkmaktadır yaşlılık durumunda. Bu nedenle de kişi acıkmadığı için iştah durumunda bir azalma ortaya çıkmaktadır. Bununla beraber yaşlılıkta kullanılan ilaçlar da yine iştah durumunu etkileyebilir. Çünkü bazı ilaçların metabolizmada iştahı kapatıcı yönde etkileri vardır.